Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum. Video ve canlı yayın paylaşmıyordum. Dün paylaştığım videoda marketin son durumundan bahsettim. Videoda söylediğim şeyler yaşandı. Bitcoin 25.000 dolara kadar yükseldi ama daha önemli şeyler var tabii ki. Yani ülkemizde çok acı bir durum yaşandı. Çok fazla insan vefat etti. Çok fazla yaralımız var. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza başsağlığı. Yani yaralılarımıza da arkadaşlar acil şifalar diliyorum. Çok üzücü şeyler yaşandı. Çok kötü durumlar yaşandı. İnsanın gerçekten hiçbir şey yapası gelmiyor. Piyasaya da bu süre zarfında pek bakmadım zaten. İşlem açmıyorum. Bitcoin'de küçük bir yükseliş yaşanmış. Yani bilgilendirmek için sizle dün bir video paylaştım. Bitcoin'de küçük bir yükseliş yaşandı. Genel olarak bir marketin durumuna bakalım. Altcoin'lerin durumlarına bakalım. Hangi altcoin'ler yükselebilir? Hangi altcoin'leri takip ediyorum? Bitcoin yükselirse nereye kadar yükselir? Bu yükseliş neden yaşandı? Şu an 25.000 dolara kadar yükselmişken Bitcoin neden yerinde sayıyor? Bunlara bir bakalım arkadaşlar, değil mi? Ama yani bu dönemde zaten insanın hiçbir şey yapası gelmediği için de açıkçası arkadaşlar altcoin sepet videosu da market de izin vermiyor. Pek de bir şey olacağını şu anda düşünmüyorum markette. Zaten bir bakacağız. Ben de pek ilgilenmiyorum şu an dediğim gibi markette. Bunlar bir geçtikten sonra normal hayatımıza döndükten sonra kaldığımız yerden zaten devam edeceğiz. Şu an paranın hiçbir önemi yok. Borsanın hiçbir önemi yok. Diğer şeylerin hiçbir önemi yok arkadaşlar, değil mi? Hoş geldiniz tekrardan. Altcoin'lere bakmayacağım bugün. Altcoin'lere bakmanın bir anlamı yok. Sadece marketin genel durumunu konuşacağız. Bir de takip ettiğim coin'leri inceleyeceğiz. Şimdi Bitcoin tarafına dönmek gerekirse Bitcoin'de güzel bir yükseliş yaşandı. Bu şekilde tek mumda %3'lük güzel bir yükseliş yaşandı ve herkes tekrardan heyecanlandı. Bir anda hacim arttı. Zaten buradaki hacimler de güzeldi. Bir anda herkes FOMOlandı ve market 25.200 dolara kadar yükseldi. Ama 4 saatlik muma baktığımız zaman bu şekilde 4 saatlikte çok kötü bir mum gözüküyor.
Bu mumu yeşil kapatırsa ve bir sonraki mumu da yeşil açıp yeşil kapatırsa hacimli bir şekilde yükseliş devam eder. Yani şuradaki likidite bölgesinin üstüne çıkması gerekiyor. Buradaki likidite bölgesinin üstüne çıkar ve üstünde kapatırsa, yani seviye vermek gerekirse 25.213 dolar seviyesi. 25.213 dolar seviyesinin üstüne çıkarsa biz buradaki yükselişi likidite alımı olarak görmeyiz ve işleme girilecek bölge olarak düşünebiliriz. Ama şu an yaşanan yükseliş şuradaki küçük fitil buradaki tepe bölgenin üstünde olduğu için bizim için bu likidite alımı, başka bir şey değil. Shortçuları patlatmak için yaşanan bir yükseliş. Markette para var, yeterli hacim tabii ki de var. Ama yükseltmek istemiyorlar. Zaten market şöyle bir yükseliş yaptı. Şöyle bir yükseliş yaşandı. 21.400 dolardan yükseliş geleceğini bir önceki videoda bahsetmiştim. Telegram ve Twitter'dan paylaştığım analizlerde de söylemiştim. Bitcoin'de %17'lik bir yükseliş geldi. Bu dönemde altcoin'ler hiç yükselmedi arkadaşlar. Yükselmemesinin sebebi de Bitcoin dominansı tamamıyla. Bitcoin dominansı yüzünden yükselmedi. Para Ethereum'e ve Bitcoin'e aktı. Yani altcoin'lerin yükselmemesi çok normal. Kötü bir durum yok markette. Telegram'da az önce Fed tarafından açıklanan haberi paylaştım. Enflasyonu düşürebilmek için daha fazla faiz arttırımına ihtiyaç olduğu söylendi. Yani bu adam bunu söylüyorsa marketin durumu kötüdür. Ama şimdi şöyle bir şey var. Gelmişiz 25.000 dolara kadar, değil mi? Bu bir FUD haberi de olabilir. Yani Fed tarafından açıklanan haber FUD haberi olarak görülemez tabii ki. Ama bir şaşırtma, bir fake bir durum da olabilir. Bunu da düşünmek gerekiyor açıkçası. Yani haber geldi, olumsuz haber geldi, market kesin düşer de diyemeyiz. Yükseleceği seviyeyi zaten konuştuk. 25.213 dolar seviyesi üstü kapanışta market yükselişe devam eder. Bir önceki kritik bölgemiz neresiydi? 23.400 dolar bölgesi. 23.400 doların üstüne çok hacimli bir şekilde attı ve 23.400 doların üstüne attıktan sonra şu şekilde en azından %7, %8 vermiş durumda. Tebrik ediyorum. İşleme girenleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok fazla dediğim gibi analiz atamıyorum bu ara. 25.213 dolar üstü tekrardan zaten marketi konuşmaya başlayabiliriz. Şu an konuşulacak bir şey yok çünkü 4 saatlikteki mum iyi değil. İyi bir mum kapanmazsa, eğer mum bu şekilde kapanırsa durumlar kötü arkadaşlar. Durumlar kötü olduğu için de 25.213 dolar seviyesini beklememiz gerekiyor. Bitcoin dominans tarafına baktığımızda Bitcoin dominansını bir açalım. Değil mi? Dominans tarafına bir bakalım. Bitcoin dominansı sert şekilde artmış. Nereye kadar artabilir? Nerede durabilir? Bunları incelememiz gerekiyor. Dominans artık Durursa altcoin'leri konuşmaya başlayabiliriz. Ama buradaki tepe noktasını kırarsa, yani 44.81 seviyesini kırarsa dominans en kötü ihtimalle 48.40'a gelir arkadaşlar. Dominansın yükselmesi gerektiğinden zaten sürekli bahsediyordum. Dominansın yükselmesi kötü bir şey değil, tam tersine iyi bir şey. Çünkü boğanın gelebilmesi için dominansın yükselmesi gerekiyor. Bitcoin'in güç kazanması gerekiyor ki altcoin'lere para akabilsin. Ama şu an insanlar altcoin'ler yükselmediği için marketin durumunu kötü sanıyor. Marketin durumu tam tersine şu an çok iyi. Sadece kırılması gereken direnç seviyeleri var ve yükselişlerde altcoin'lerde çok büyük yükselişler yaşanmadığı için de insanlar düşecek izlenimine kapılıyor. Ama böyle bir durum yok, tamamıyla odaklanmamız gereken şey Bitcoin dominansı ve Tether dominansı. Bitcoin dominansında kritik seviye 44.83, direnç bölgemizde 48-45. Tether dominans tarafına baktığımızda Tether dominansı da destek seviyesine gelmiş durumda. Yani önemli bir destek seviyesine kadar düşmüş durumda arkadaşlar. Bunun altını kırması gerekiyor ki bir alt destek seviyesini biz konuşabilelim, düşünebilelim. Ama burası önemli bir destek seviyesi olduğu için de kolay kolay kırılabileceğini düşünmüyorum. Market nasıl yükselir? Marketin yükselebilmesi için Tether dominansı yükselirken marketin yükselebilmesi için markete çok fazla para girişin olması gerekiyor. Markete para girsin ki Tether dominansı da artsın. Total market cap de artsın. Yani marketten para çıkışı olmasın. Marketten para çıkışı olursa maalesef her şey tekrardan çakılır. Tekrardan Bitcoin tarafına döndüğümüzde Bitcoin şu an bizim için önemli olan tek şey, bütün altcoin'ler yerinde sayıyor. Neden yerinde sayıyor? Çünkü dominans artıyor, Bitcoin gidemiyor. Total artamıyor. Total market cap 1.085 direncine gelmiş durumda. 1.085 direncini şuralarda konuşuyorduk arkadaşlar. Burası çok kritik bir direnç bölgesi diye buralarda anlatıyordum. Tabii ki grafiklerin hepsi silinmiş durumda ama total market cap tarafına da bir bakacağız. Şimdi Bitcoin'de bu 4 saatlik muma dikkat etmek gerekiyor. Şu an marketi takip ediyorsanız odaklanmanız gereken tek şey şu kırmızı mum, yani düşüş mumu, beyaz olan mum. Bu yeşil kapanırsa ve bir sonraki mum yeşil açılıp yeşil kapanırsa dediğim gibi 25.213 dolar üstünde yükseliş büyük ihtimal devam edecektir. 26.000 27.000 dolara kadar devam eder en kötü ihtimalde. Ama ben bunun yeşil kapanıp bir sonraki mumun yeşil açacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum arkadaşlar. Yani böyle bir ihtimal <laughs> olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü bunu böyle kapatması gerekiyor. Market 4 saatlikte baktığımızda cayır cayır yükselmiş durumda. Bir yerde küçük bir düzeltmeye girecek, değil mi? O küçük düzeltme sonrasında yükselirse yükselir. Ama yani tabii ki de benim amacım risk almamak, boşu boşuna para kaybetmemek, buradan işleme girmek pek mantıklı bir şey değil.
Direnç kırılımları yakalamak gerekiyor. Stop noktasını iyi ayarlayabilmek için. Stop olacaksan da düzgün stop olabilmek için. 25.213 dolar kırılır. Benim umurumda değil. Longlarım. Yani marketin böyle olması şu an hiç önemli değil arkadaşlar. Mumun nasıl kapandığı önemli tamamıyla. Şu an benim ne düşündüğümün de bir önemi yok. Nasıl kapanış geldiğiyle alakalı tamamıyla işleme girip girmemek. Şimdi odaklanmamız gereken şey Bitcoin haricinde bir de totaldi değil mi? Totalde ne dedik? 1.085 seviyesi. 1.085 seviyesi günlükte baktığımızda bizim için çok kritik bir direnç bölgesi. Bunu kaç aydır, haftadır konuşuyoruz arkadaşlar. Burası ne zaman geldi? Bu şekilde şunu bir kapatalım. Burasının tarihine baktığımız 12 Mayıs 2022. Yani biz bu direnci kaç aydır konuşuyoruz? 279 gündür konuşuyoruz. Yani yaklaşık kaç ay ediyor? 10 ay falan ediyor arkadaşlar. 9,5-10 aydır biz bu direnci konuşuyoruz. Bu direnç kırıldıktan sonra önü bomboş olduğu için direkt 1.343'e kadar gelir. Yani 1 trilyon 343 milyar dolara kadar gelir. Burada markete 200-250 milyar dolar giriyor. Yani bu da altcoin'lerde en azından %50 yükseliş demek. En kötü altcoin'de %50 yükseliş gelir. Totalde de %25'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Bu direncin kırılması gerekiyor dediğim gibi önemli olan tek şey Bitcoin'de 25.213 dolar seviyesinin üstünde kapanış ve total market cap'te 1.084 seviyesinin 1.085 seviyesinin üstünde kapanış gelmesi gerekiyor. Marketin durumu aslında çok güzel. Herkes düşüş beklerken yükseliş geldi ve yükseliş devam ediyor ama şimdi düşünülmesi gereken şey şu. Herkes düşüş bekliyordu değil mi? Herkes işlemde olmak yerine shortladı. Herkes yükselirken de şimdi düşecek, buradan düşüyor, yarın düşecek, 2 gün sonra düşecek diye düşündü. Ve adamlar her seviyeden shortladı. Bu adamlar her seviyeden shortladıkları için de market şu şekilde yükseliş mumları yaktı. Sadece yükseldi. 8 Ocak'tan beri sadece para kazandık. Bu dönemde çok güzel paralar kazandık arkadaşlar. Şimdi biraz beklemek gerekiyor. Scalp haricinde işleme girmiyorsanız beklemeniz gerekiyor. Sepeti de zaten total 1.085 üstüne attıktan sonra yapmayı düşünüyorum kesinlikle. Şu an market güven vermiyor çünkü. Yarın Cuma günü, sonrasında hafta sonu. Yani hafta sonuna yaklaştığımız için de bilemiyorum. Markete hiç güvenemiyorum açıkçası. İşlemde değilim. Şu an işlem almayı da düşünmüyorum. Size söylediğim seviyeler sonrasında işlem almayı düşünüyorum. Bu dönemde güzel kazandık. Herkes buradan düşecek diye düşündüğü için shortladı ve para kaybetti. Şimdi herkes longa asılmaya başladı. Adamlar burada kaçırdı parayı tabii. Boşu boşuna para kaybetti. Marketin tersine, trendin tersine hareket ettiği için. Şimdi Burada ne yaptı bu adamlar? Aa dedi, o zaman yükseliş geliyor, biz longlayalım. Herkes burada long'a atladığı için de vurdular aşağıya şurada, değil mi? Güzel bir düzeltme geldi. 21.400 dolara kadar düştü Bitcoin. Altcoin'lerde çakıldı. Buradan tekrardan bir yükseliş. Sonrasında burada herkes longladığı için sert bir düşüş mumu geldi arkadaşlar. Bugün bir anda anlık dump geldi. İşte bunlara yakalanmamanız gerekiyor. Bunlara yakalanmamak için de temkinli olmak ve stop kullanmak gerekiyor. Selam, kolay gelsin hocam. Sizleri özledik. İnşallah Allah yani böyle bir felaket bize yaşatmaz. Bir an önce depremin yaralarını sararız. Tamer çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok özledim arkadaşlar. Kaç gündür yani hani insan üzülmekten başka hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey söylenmiyor. Sadece üzülüyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun, değil mi? Oturuyoruz, bekliyoruz. Bağış yapmaktan başka elimizden hiçbir şey gelmiyor. Yani hani gidelim yardım edelim diyoruz. Zaten hani bütün Türkiye yardım ediyor. Hani fiziksel olarak da yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani durumlar çok kötü. Yani şu an bunları konuşuyoruz da her şey anlamsız geliyor. Öyle yani ben baştan sağma anlatıyorum. Seviyeleri vermek için sadece insanlar para kaybetmesin diye. Günün sonunda çünkü birçok insanın burada çok büyük paraları var. Onlar için önemli olan paralar var. Benim umurumda değil gerçekten marketmiş, yükselişmiş, paraymış, coinmiş, destekmiş, trendmiş, dirençmiş arkadaşlar. Bunlar hiç önemli değil şu an gerçekten. İnsanın anlatısı bile gelmiyor. Yani hani utanıyor insan bunları anlatırken şu an. Ses sonundan da çok iyi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama günün sonunda kripto para piyasası 24 saat hareket eden bir piyasa. Adam ne yapsın yani? Hani alayım mı, satayım mı, çekeyim mi, şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım diye kararsız kalıyor ve para kaybediyor. O yüzden de bu yayın ve videolar devam etmek maalesef zorunda. Tamam, eğlence kanalı olsak evet etmeyelim, bir ay etmeyelim, bir sene etmeyelim de maalesef hayat devam ediyor arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Ben de sizi çok özledim bu arada. Yani üzülüyorum. Yayınlar, videolar olmadığı için de hep eğleniyorduk, hep gülüyorduk yayınlarda. Market yükselmediği için markete şey yapıyorduk, değil mi? Keşke böyle bir şey olmasaydı da yayınlara devam edip marketin yükselmemesine şey yapsaydık arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Yani bu yayın kısa olacak. Çok uzun bir yayın olmayacak zaten. Marketin genel olarak durumunu konuşmak için açtım ben. Herkes haberdar olsun diye. Çünkü hani markette önemli şeyler olabilir. Önemli durumlar gerçekleşebilir. Şimdi 15 dakikalık grafiğe döndüğümüzde destek seviyelerini konuşmak gerekirse scalpçılar için 24.362 ve 24.934 dolar arkadaşlar. Ara destek ve dirençlerimiz buralar. Dikkat edilmesi gereken bölgeler. Yani scalp'a giriyorsanız altcoin'lerde, Bitcoin'de dikkat etmeniz gereken bölgeler burası. Büyük bir yükseliş bekliyor muyum? Ben büyük bir yükseliş bekliyorum. Bunun sebebi arkadaşlar, Yani bir ara yükseliş gelmek zorunda. Bunu zaten kaç aydır konuşuyoruz değil mi? Kaç ay? 1,5 aydır zaten bunu konuşuyoruz. Bunu söylüyorum. Geldi de zaten bir yükseliş. Ha, devam edecek mi eder diye düşünüyorum ama seviyelerin kırılması gerekiyor. 25.213 doların kırılması gerekiyor ki yükseliş devam edebilsin. Bir yükseliş görebilelim. Yani şimdi uzun süredir markette yükseldiği için ara düzeltmeler, küçük düzeltmeler önemli değil arkadaşlar. Kaç gündür yükseliyoruz. Yani şöyle bir yapı var karşımızda. Önemli bir tepe noktamız var değil mi? Buranın bir likiditesini alıp düşmesi gerekiyor. Sonrasında düzeltmeye girip oradan tekrardan parayı toplayıp içeri para sokup algoritmaya sonrasında yükseltmesi gerekiyor. İlk direnç bölgesinde tam olarak seviye olarak söylemek gerekirse 26.646 dolar. Şu şekilde ikinci direnç bölgemiz ise 31.814 dolar. Yani 32.000 dolar da diyebiliriz bunu. 32.000 dolar kırılırsa arkadaşlar açıkçası direkt ben 40.000 dolar gelir diye düşünüyorum. Burada çok önemli bir fitil var. Tabii 32.000 doların kırılması zor. 32.000 dolara falan geldiğimizde ben marketin açıkçası düşeceğini, sert şekilde düşeceğini, 2019'daki gibi bir yapı oluşturacağını düşünüyorum. Bunu zaten sürekli konuşuyoruz. Yani bu dönemde çok kazandık, çok kazandırdım arkadaşlar. Yani hani bunu şey için söylemiyorum, övünmek gibi olsun diye söylemiyorum ama yani kazanan takipçilerimiz gerçekten bağış yapsınlar, değil mi? Allah zaten onlara çok daha fazlasını verir. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Yani bunu da benim görevim. Bunu söylemek de benim görevim. Yani yoksa övünmek gibi olsun diye falan söylemiyorum bunu. Yanlış anlamayın bunu. Güzel para kazandık çünkü marketin bu döneminde. Sadece kazandık değil mi? Her canlı yayında para kazanıyorduk. Ne desem geldi, ne desem yükseldi. Hangi coin'den bahsetsek o coin deli gibi yükseldi. Hiç kazanmasanız %100 kazanmışsınızdır diye düşünüyorum bu dönemde. Altcoin bakmayacağım arkadaşlar. Siz hangi ildesiniz? Canlı yayın yapmayınca acaba mı dedim. Bir an <laughs> İstanbul'dayım ben. Düşüncen için teşekkür ederim arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyorum. Yani İstanbul'da da bir deprem olur. Yani olacağı söyleniliyor. Yani İstanbul'da bir deprem olursa çok daha kötüsü olur zaten. Hani can kaybı tahmin bile edilemez, düşünülemez, konuşulamaz arkadaşlar İstanbul'da bir deprem olursa. Allah korusun demekten başka bir şey yapamıyoruz değil mi? Yani şu anlık durum bu şekilde. Markette ekstra ekstra büyük bir durum yok. Şu an yükselişin başlayabileceği seviyeler bu şekilde. Dikkat etmeniz gereken seviyeleri söyledim arkadaşlar. 3-4 bölge sadece. Sürekli bunlara baksanız, bunları kaçırmasanız olaylar zaten kendiliğinden gelişir. Fazla bir şey yapmaya gerek yok. Zaten ters bir durum olursa ben hani markete baktığım bir durumdaysa eğer kesinlikle Telegram'dan ve Twitter'dan paylaşırım. Canlı yayın açarım. Bütün altcoin'ler aynı durumda. Mesela örnek verelim. Hangi altcoin'e örnek verelim? APT. Marketin bu döneminde çok yükselen bir coin oldu değil mi mesela? Yani coin gidemiyor. Böyle bir düzeltme sonrasında coin Şu şekilde sert bir düzeltme sonrasında kafasını kaldırdı. Tekrardan yükselmek istiyor ama coin gidemiyor. Böyle düşen bir kanal var. Coin'in gidememesinin sebebi marketin durumu yüzünden. Yoksa coin'de para var. Sadece Binance'de coin'de 1,5 milyar dolar hacim var 24 saatte giren para 1,5 milyar dolar arkadaşlar. Yani parite aslında gitmek istiyor. Düşen trendinde çok güzel bir şekilde kırmış. Ama marketin durumunu beklemek gerekiyor. Herhangi bir altcoin'e baktığımızda takibimde olan coin'lerden bakalım. İçeride para olan büyük hacimler giren coin'lere bakalım. Dandik coin'lere bakmayalım. Mesela Mana. Coin destek seviyesinden şu şekilde güzel bir tepki almış. İşte Bitcoin 21.400 dolar demiştim ya. Bu coin de buraya düşmüş. Buradaki direnç seviyesini arkadaşlar canlı yayınlarda zaten ben çekmişimdir. Dikkat etmeniz gereken bölge neresi burası? 63.71. Bitcoin yükseldiğini görüyorsun. Tamam al işte buradan dene. Yani ben bu şekilde işlemlere giriyorum. %17 aldın çıktın. 20x falan giriyorum ben şu an vadeli de. %17'yi hesaplayın arkadaşlar işte. Bu şekilde. Bütün coinlerde durum aynı. Yani hani yükseliş düşüş, yükseliş düşüş, destek direnç takılıyorlar. Mesela Mana'da dikkat edilmesi gereken, şu an dikkat edilmesi gereken bölgeyi konuşmak gerekirse neresi arkadaşlar Mana Coin'de şu an en önemli, en kritik bölge değil mi? Şurası 75.98. 75.98'in üstüne attıktan sonra bu coin yükselir diye düşünüyorum. Mana 75.98'in üstüne attıktan sonra zaten bütün coinler yükselir. Çok fazla direnç ve destek seviyesi oluştu. Bu da Bitcoin'e odaklanacağımız bir şey işte. Yani Bitcoin'e odaklanmamız gereken bir şey. Coin'ler kafasına göre hareket ediyor şu an. Çünkü Bitcoin kararsız. Tekrardan 4 saatlikte baktığımda Bitcoin'in durumuna, yani 24.882 dolar seviyesinde 15 dakikalıkta falan hiç güzel gözükmüyor arkadaşlar şu an. Tamamıyla yatay. Yatay hareket ediyorsa ne olur? Ya pump gelir ya dump gelir değil mi? Mesela burada yatay bir şekilde devam etti. Ne kadar süre boyunca? 14 saat boyunca burada yatay devam etmiş. Yatay şekilde hareket eden parite ya aşağı patlar ya da yukarı patlar. Bunu 100 kere söylemişimdir arkadaşlar. Parite patladı yukarı, sonrasında vurdu aşağı, tekrardan yatay devam ediyor. Burada shortçuları patlattı, burada longçuları patlattı. Yani adamlar şu an likidi toplamaya çalışıyor. Neden likidite toplanır? Market yükselmek istiyorsa yeterli para sağlanabilmesi için likidite toplanır. Açılan işlemler patlatılır. Algoritma marketi yürütebilsin diye, yani maker işte, yani tabiri caizse maker arkadaşlar da kripto para piyasasında artık maker falan kalmadı değil mi? Algoritmalar işleri tamamıyla yürütüyor. O yüzden algoritmadan bahsedelim tamamıyla. Şu anlık durum bu şekilde. Dediğim gibi ters bir durum olursa tekrardan ben yayın açarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.